Herkese merhaba. Bugün çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz buzluk tatlısı yapıyoruz. Pratik tatlımız için karıştırma kabımıza 2 paket krem şantimizi alıyoruz. Üzerine 2 bardak sütümüzü ekliyoruz. Ve mikser yardımı ile krem şantimizi çırpmaya başlıyoruz. Krem şantimiz hazır. Böyle hafif cıvık bir kıvam oldu. İçerisine 2 paket petibör bisküvimiz var. Bunu elimizle böyle iri iri parçalar halinde parçalıyoruz. Krem şantimizin bir tık cıvık olması hiç sorun değil. Çünkü bu bisküvileri içindeki suyu çekecektir. Karıştırarak bütün 2 paket bisküvimizi içerisine ekliyoruz. Güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi içerisine 2 adet muzumu önceden küp küp doğradım. Elinizde yoksa dilerseniz başka bir meyve de kullanabilirsiniz. Ama muz çok yakışıyor. Burada 4-5 adet böyle ince kıyım, hafif dişe gelecek şekilde cevizim var. Ve damla çikolatam var. Damla çikolata bir miktar. Ben normal çikolatayı doğrayarak damla çikolata elde ettim. Şimdi tekrar karıştırıyorum ve tatlım bitmek üzere. İçerisine isteğe bağlı da şöyle bir avuç kadar kuru üzüm ekliyorum. Çok yakışıyor ama dilerseniz katmayabilirsiniz. Hatta farklı kuru yemişler de ekleyebilirsiniz. İncir, hurma gibi çocuklarınızın yemediği bu tarz kuru üzüm tarzı şeyleri ekleyebilirsiniz. Evet, tatlım hazır. Tatlımızı buzluğa koyacağımız için böyle soğuğa dayanıklı kaplara ihtiyacımız var. Biz muffin kalıbı kullandık ama dilerseniz plastik herhangi veya silikon herhangi bir kapta kullanabilirsiniz. Böyle minik porsiyonlar halinde ben hazırlıyorum. Bu kalıbı kullanmamın sebebi de malzememi kalıplara yerleştirirken kalıbın şeklini daha rahat alabilmesi için böyle bastırarak iyice bütün kalıplarımı Dolduruyorum. Tatlılarımızın yarısını porsiyonluk şekilde, yarısını da böyle herhangi bir plastik kaba aktarıp bütün olarak pasta dilimleri halinde ikram etmek için hazırladık. Bunları buzluğa gönderiyoruz. Donması için bekliyoruz. İsterseniz en az 4 saat bekleyerek üzerine çikolata sosu ile hemen, dilerseniz de bir aya kadar buzdolabında bekleyebilir. Dilediğiniz zaman çıkartıp ikram edebilirsiniz. Donan tatlılarımızı bu şekilde dilediğimiz miktarda buzluktan çıkarıyoruz. Zaten porsiyon şeklinde. Ve önceden yaptığımız ve soğuyan çikolatalı sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Biz hazır paket çikolatalı sos kullandık. Dilerseniz kendiniz de yapabilirsiniz. İstediğiniz miktarda, istediğiniz zaman acil misafirlerinizde hızlı bir şekilde yapabileceğiniz, misafiriniz geldiği an dolaptan çıkarabileceğiniz güzel bir tatlı. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.